Arkadaşlar merhaba, ben Ekrem Durmuşoğlu. Pratik Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün anlam bilgisi ana ünitesinin alt başlığı olan sözcük yorumunun mecaz kazandırma yollarıyla devam ediyoruz. Hadi hemen konumuza geçelim. Şimdi mecaz anlama geçmeden önce biz neyin neresindeyiz bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bir konum gibi düşün. Yani haritanın neresindesin? Şimdi anlam bilgisi bizim ana ünitemizde. Üçe ayrılıyordu. Sözcük, tümce ve paragraf diye bunların anlamlarına bakıyorduk. Yani biz buradayız. Sözcük yorumundayız. Sözcük yorumu da 3 alt başlığa ayrılıyor. Sözcükte anlam özellikleri, sözcükler arası ilişkiler ve söz öbeklerinde anlam ya da kelime gruplarında anlamdı. Mecaz anlamda bunun birinci kısmında yani sözcükte anlam özelliklerinde yer almaktadır. Bu da kendi içinde dallara ayrılıyor. Bu iki ana başlığa ayrılıyor. Sözcükte anlam özellikleri de iki ana başlığa ayrılır. Gerçek ve mecaz diye. Bir önceki videomuzda biz gerçek anlamı anlattık, bitirdik. Şimdi mecaz anlamdayız arkadaşlar. Haydi o zaman konumuza devam edelim. Gerçek anlamdan tamamen uzaklaşacak, dikkat, kopmayacak. Tamamen uzaklaşıp soyutlaşarak artık pamuk ipliğine bağlı bir hale gelecek. Bakın, bağlantı kopmayacak. Koparsa artık o başka bir şey olur. Başka bir sözcük, başka bir kavrama isim olmuş olur. Ama mecaz anlamda gerçek anlama pamuk ipliğiyle bağlı bir süreklilik var arkadaşlar. Tamam mı? Burada en temel şey soyutlaşmış olması. Yani gerçek anlamından az önce bahsettim mi? Perde somuttu değil mi arkadaşlar? Haya perdesi artık soyutlaştı değil mi? İşte o yüzden mecazlaştı. Başka bir perde örneğinde bir örnek daha vardı. İşte benimle yüksek perdeden konuşunca kendini ne zannediyorsun? Orada bak yine bir küçümseme var değil mi? Ya da kibirlenme. Bu da soyut bir kavram. Yani beş duyu organımızla algılayamadığımız şeyler soyuttu. Soyutlaştığı için artık mecaz oluyor. Temel anlamdan uzaklaşıp benzerlik ilişkisi kurarak ya da işlev ilişkisi kurarak hala somut anlamını koruyorsa biz ona yan anlam, soyut anlam kazanmışsa artık ona biz mecaz diyebiliriz arkadaşlar. Etek sözcüğünü az önce ele almıştık değil mi? Normal elbise olan etek, dağın etekleri ne oldu? Sevinçten etekleri zil çalıyordu. Orada somut bir etek var mı hala ortada? Yok. Sevinçten etekleri zil çalmak. Yani çok sevinmek anlamında bir deyimden bahsediyoruz. Ve dikkat, soyutlaşır ve çoğunlukla, her zaman değil, çoğunlukla deyim içerisinde kullanılır. Deyim içerisinde kullanılıyorsa zaten %99 dersin ki bu mecazlaşmıştır. Devam edelim. Az önceki şehrin göbek noktası demiştik ya arkadaşlar. O kadar komikti ki göbeğimiz çatlayana kadar güldük. Göbeği çatlamak. Yine bak deyim ve soyutlaştı değil mi arkadaşlar? Ortada gerçekten bir göbeğin çatlaması somut bir durum yok.
Devam edelim. Baş sözcüğüne baktığımız zaman işte baş göz etmek, yani evlendirmek anlamı değil mi? Ama baş göz dediğin zaman, baş göz etmek dediğin zaman ortada somut bir şey yok ve dikkat yine deyimin içerisinde kullanılmış. Şimdi geldik göz örneğine. Az önce bahsettiğim gibi görme organıydı. Gözden düştü diyor cümle içerisinde, yine deyimde kullanılmış ve dikkat ederseniz yine soyut bir anlam kazanmış. Kol örneğine bakalım. Bu işin tehlikeli kolları var. Dikkat! Hala ortada bir somut bir şey yok değil mi? Mesela nehrin kolu dersek, nehir iki kol ayrıldı dersek ya da yollar iki kol ayrıldı dersek orada somut hala bir kol var. Ama işin tehlikeli kolları var dediğim zaman ortada somut bir şey yok değil mi? Soyutlaşmış ama deyimde kullanılmamış değil mi? İlla ki deyimde kullanılmak zorunda değil. Soyutlaşması çok önemli arkadaşlar. Devam edelim. Ateş. Şimdi tableti kırılınca kardeşimin yüreğini bir ateş aldı. Yüreği gerçekten ateş alıyor mu arkadaşlar? Ortada somut bir yangın var mı? Yok. Dolayısıyla soyutlaşmıştır ve mecaz anlam kazanmıştır. Ayak sözcüğünden devam edelim. Ayak diremek. Yine deyimde kullanılmış. Ya aslında burada bir şey yapmamak için direnmekten bahsediyor değil mi? Az önce ne dedim ben size? Mecaz anlamda hala pamuk ipliğine bağlı bir gerçek anlama bağlılık vardır dedim değil mi? Şimdi ayak diremeyi gözünde canlandırır mısın? Sen birini götürmek istiyorsun, ayak diriyor değil mi? Seninle gelmemek için ayağından destek alıyor. Ne dedim? Pamuk ipliğine bağlı hala gerçek anlamla bağlantı devam eder. Tamamen kopmaz. Koparsa artık o başka bir varlığa ya da başka bir eyleme ad olmuş olur değil mi? Dolayısıyla temel anlamla bir pamuk ipliğine bağlılık devam eder. Bu çok önemli. Bunu daha sonraki konularda kullanacağız. Burun. Yine soyutlaşma var değil mi? Burnu havada olmak. Bu yine deyimleşmiş. Dikkat et, gerçek anlamda burnun havada olması aslında gözünün yükseklerde olması değil mi? Kimseyi beğenmeme anlamı var. Yine temel anlamda bir pamuk ipliğine bağlılık söz konusu. Ama buradaki burnu havada olmak artık soyutlaşmış. Kuyruk sözcüğüne baktığımız zaman her şeye rağmen kuyruğunu dik tutmayı başardı. Yani aslında gururunu ayaklar altına almadı demek istiyor değil mi? Kuyruğu dik tutmak. Yine soyutlaşmış bir durumdan bahsediyor burada. Diş sözcüğüne baktığımız zaman diş geçirememek. Yani çetin ceviz diyoruz ya arkadaşlar. Bir şeyi yaptıramamak, yaptırtma gücü bulamamaktan bahsediyoruz. Diş geçirememek deyimi yine burada. Yine soyutlaşmıştır ve deyim içerisinde kullanılarak mecaz olmuştur. Kanat. Annesinin güçlü kanatları altındaydı. Gerçekten annenin kanadı var mı? Yok. Değil mi? Ama onun korumasından bahsediyor. Yine burada bir soyutlaşma var. Şu ana dek verdiğim örneklerin büyük çoğunluğu neydi arkadaşlar? Hep adlardı. Yani kavram adları, nesne adlarıydı. Ama bir de eylemlerde anlam geliştirmesi, yani eylemlerde mecazlaşma da olabiliyor, tamam mı? Bir eylemi düşün. Koş, yürü, otur, kalk. Sonuna makmek getirebildiğimiz sözcüklerden bahsediyoruz. Akla gelen ilk anlamda, yani başat anlamdan çok fazla uzaklaşmadan ve soyutlaşmadan, hareket anlamını yitirmeden anlam genişliyorsa biz buna Yan anlam diyoruz. Tamam mı? Ama temel anlamdan iyice uzaklaşarak soyutlaşmışsa biz buna mecaz anlam diyoruz. Hemen bunu bir tabloda gösterelim. Üçe ayırıyoruz eylemlerin anlamlarını anlam genişlemesinde. Ya temel anlamdır, ya yan anlamdır ya da mecaz anlamdır. Şimdi dikkat edersiniz şuraya, soyutlaştıkça mecaza doğru giden bir durumdan bahsediyoruz değil mi? Az önce bahsettik zaten. Ayak diremek. Aslında bir şeyi yapmamak için direnmekten bahsediyor. Ya da burnu havada olmak değil mi? Bunlar artık soyutlaşmışlardır ve artık mecaz anlamı kazanmıştır. Tamam mı arkadaşlar? Temel anlamda aklımızda ilk canlandırdığımız mesela vur dediğimiz zaman aklımda gerçekten bir somut hareketten bahsediyorum değil mi? O zaman öğretmen masaya vurdu dediğim an burada bu eylem hala temel anlamdadır. Tamam mı? Ama mesela ayakkabı ayağımı vurdu dediği zaman da orada yine bir darbe alıyorsun değil mi? Ayakkabının topuğundan. Hareket somut olarak devam ettiği için bu yan anlam. Ama açlık başıma vurdu dediğim zaman artık soyutlaştı değil mi arkadaşlar? Vurma sözcüğünü 3 örnekte de kullanmış olduk. Yavru kedi yolda yalnız yürüyordu. Hala somut bir akla gelen ilk anlam var değil mi? Peki buz dağları güneye yürüyordu. Yani yürümek aslında canlıların hareket etmesi değil mi? Ayaklarıyla. Dağın hareket etmesi de yine bir somut hareket var değil mi? Bak yan anlam işte. Ama dikkat! Lafla peynir gemisinin yürümesi. Peynir gemisinin yürümesinden mi bahsediyor burada? Gerçekten somut bir hareketten mi bahsediyor? Hayır. Soyutlaştı. Dolayısıyla mecaz anlamı kazandı. Koşmak. Bu işi akşamdan beri ben koştum. Hala burada kafamda canlanan somut bir işten bahsediyoruz değil mi arkadaşlar? Biraz da sen koş. Yani hızlı hızlı iş yapmaktan bahsediyor. İşe koşmak. Peki mecaz anlamı kısmına bakalım. 3 aydır o kızla tanışmak için peşinden koşuyordu. Gerçekten bir kızın peşinden koşmak kafanda canlandırdığı zaman birini kovalamak mı? Hayır aslında değil mi? O kızla arkadaş olmak için elinden geleni yapmak. Peşinden koşmak olarak adlandırılıyor. Yine soyutlaştı. Soyutlaştığı için artık burada mecaz anlam kazandı arkadaşlar. Batmak. Yüzeyden aşağıya doğru çekilmekten bahsediyor değil mi? Gemi okyanusta yavaşça batıyordu. Burada gerçekten aklımıza gelen ilk anlam. Peki güneş bulutlar arkasında batıyor dediğim zaman yine bir kaybolmadan bahsediyoruz değil mi? Ve hala somut değil mi dikkat ederseniz bir güneş, gözle gördüğümüz güneşin kaybolmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla burada da güneşin batması yan anlam. Peki onun her sözü bana batıyordu artık dediğim zaman dikkat ederseniz orada aslında rahatsız olmaktan bahsediyor. Burada gerçekten bir şeyin batma eylemi yok, somut değil. Soyutlaştığı için yine mecaz anlamı oldu arkadaşlar. Devam edelim. Kalkmak. Yani bir canlının otururken Ayağa kalkmasından bahsediyoruz değil mi? Aklımıza gelen ilk somut anlam bu. Peki dikkat. Domatesi koyunca terazinin bir gözü indi, öbürü kalktı. Dikkat! Biz canlının dikelmesinden bahsederken burada aslında cansız bir varlığın yine hareket, somut hareketinden bahsetti. O zaman bu yine yan anlam. Peki dikkat! Seni bu hale getirenler düşüp kalktığın arkadaşlarındır. Düşüp kalkmak aslında sürekli vakit geçirmekten bahsediyor değil mi? Ama artık burada soyutlaşmış bu anlam. Dolayısıyla mecaz bir anlam olmuştur. Şimdi görmek. Canlıların görme organıyla yaptığı işe diyoruz değil mi? Zirveye çıktığında bu güzel manzarayı gördü. Evet, tamam. Peki bu meydan o kadar çok savaş gördü ki anlatamam. Yine bir somut savaştan bahsediyorsun. Bir savaşın yaşanmasından bahsediyor değil mi? Hala somut bir şey devam ediyor. Peki adam yoksul diye onu hep hor gördüler. Aslında burada küçümsemekten bahsediyor. Gerçekten bir görme eyleminden bahsetmiyor değil mi? Dolayısıyla yine burada mecaz anlam kazanmıştır. Hemen bununla ilgili bir örnek soru çözelim. 6. soru. Terlemek eylemi aşağıdaki tümcelerin hangisinde gerçek anlamının dışında, işte ÖSYM'nin soru tarzı. Gerçek anlamının dışında dediğinde bakacağımız tek şey mecaz. Çünkü temel anlam, yan anlam, terim anlam neydi? Bunların üçü birden gerçek anlamı oluşturuyordu. Peki gerçek anlamın dışında mecaz dediği için ben ilk başta soyutlaşmış bir şey aramam lazım değil mi arkadaşlar? Bahçeyi temizlerken sıcakta çok terledik. Gerçekten de bu terleme somut olarak görülebiliyor değil mi? Dolayısıyla burada mecaz değil, soyut arayacağız. Kilere koyduğumuz testinin dışı terlemişti. Hala dikkat edin, dışının terlemesi, yani dışarıya biraz nem vermesi. Hala somut bir olay değil mi? Devam. Dışarıdaki soğuk hava pencere camları terletti. Evet, camın terlemesi bir buğulanma. Yine somut bir işten bahsediyoruz değil mi? Bıyığı terlemiş gençlerin eline bakamam gayrı. Bıyığı terlemek aslında yeni çıkmak demek değil mi? Yeni yeni bıyıkların çıkması demek. Terlemek artık burada tamamen soyut bir anlam kazanmıştır. Yanıtımız D'dir. Girdiğim sınavdaki zor sorularda epey terledim. Evet, bir insan sıkıntıya girdiği zaman ister istemez vücut bir tepki verir ve terleyebilirsin. Bu da gerçekten de somut bir eylemdir. Yanıtımız D'dir. Az önce vurmak eylemi ile ilgili örnekler vermiştim. Hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Bakalım. Çocuk topu sertçe karşıdaki kaleye doğru vurdu. Yine dikkat, bir eylemin mecazından bahsediyorsak yine hemen soyut diye not almamız lazım. Tamam mı? Gerçekten vurmak eyleminden bahsediyor değil mi somut olarak? Tamam. Avcı ormanda hızla kaçan yaban domuzunu vurdu. Yine somut bir işten bahsediyor. Mecaz olamaz. Açlığı beynine vurmuştu. Evet. Açlığın beynine vurması somut bir şey değildir arkadaşlar. Çok acıkmaktan bahseder. Başını ağrımasından bahseder. Peki misafir gelince kapıyı 3 kez hızlıca vurdu. Hala somut bir eylemden bahsediyor.
Memur resmi evrakın üzerine kırmızı mühür vurdu. Yine dikkat, somut bir işten bahsediyor. Yanıtımız C'dir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım bu videomuz sizler için yararlı olmuştur. Eğer yararlı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, hatta kafanıza bir şey takılırsa yorumlar kısmından sormayı da unutmayın. Soruları özellikle yanıtlıyorum. Ayrıca sağ üst taraftan bütün bir üniteyi tek bir videoda topladık. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Ayrıca bu konuyla ilgili kazanım kavrama testlerimiz de vardır. Oynatma listemizden ona da bakabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.